Selam arkadaşlar. Yerden ısıtma sistemini hiç bilmeyen biri nasıl yapar? Bu videoda onu anlatacağız. Yeni bir ev yapıyorum ve yerden ısıtma sistemini ilk defa yapıyoruz. Kolektöre gelen ana hattı gördüğünüz gibi temelin içine gömdük ve üstünü betonladık. Ee, o boruyu da şu gördüğünüz yalıtım malzemesiyle kapladık ki ısısını betona verip yere gömmesin. Kolektörü dairenin tam orta yerine konumlandırdık ki e, su borularını buradan etrafa daha kolay yayabilelim. Şimdi temizlik yapıyoruz. Zeminin temiz olması gerekiyor ki üstüne sereceğiniz köpüklerin oynamaması gerekiyor. Zemin ne kadar düzgün olursa üzerine sereceğiniz o yalıtım köpükleri o kadar düzgün durur. Size de sıkıntı çıkarmaz. Temizlikten sonra köpükleri dizme işlemini gerçekleştirdik. Hareket etmemesi için duvardan duvara bütün her yeri kapladık. Dizme işlemi bittikten sonra boruyu döşemeye başladık. Burada püf noktası sayılabilecek bir şey, boru ne kadar düz olursa boruyu köpüklerin arasına yerleştirmek o kadar kolay oluyor. Bizim alanımız müsait olduğu için boruyu uzunca bir yere açtık. Düzeltip o şekilde dizdik. Sizin yeriniz yoksa bir makara sistemiyle boruyu düzeltip o şekilde kullanabilirsiniz. Boruyu döşeme işlemi bittikten sonra tesisata su verdik. Bir çıkış noktasına basınç ölçer taktık. Eğer göremediğimiz kılcal bir delik varsa bu basınç ölçerle kaçak olup olmadığını anlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi kıvrım yerlerinden betona sabitledik ki şap atılırken hareket edip yerlerinden çıkmasın. Sıra geldi şap dökme işlemine. Bu gördüğünüz boru ağzından şap dökme sırasında çok fazla hareket ediyor. Ona dikkat etmelisiniz ki boruya zarar vermesin. Bir de ek olarak eğer boruya ek gelecekse, bizim kısa olduğu için ek gelmedi. Ek yerlerinde de demir oluyor. O demirin de sallantılarına dikkat etmeniz lazım. Tüm işlemler bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.